Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısabilirsek sevinirim. Osman çalmasın lütfen. Hazır mıyız?
Bugün oyunun da belli bölümlerinde rakibimizin iyi oynadığı, gol üretmeye çok yaklaştığı bölümleri olduğunu düşünüyorum. 1-0'ı bulduk, 2-0'ı ikinci yarının başında bulduk. Devamında 3-0, 4-0. Bu tabii ki önemli bir galibiyet bizim için deplasmanda aldığımız. Ama rakibimize de verdiğimiz pozisyonlar oldu. Rakibimizin gole yaklaştığı ve golü aradığı, çok büyük riskler aldığı yerler de oldu rakibimizin. Bu bölümlerde hücum geçişlerinde çok daha fazla pozisyon ve gol de üretebilirdik. Rakibimiz de gol atabilirdi. Ama bizim için ligin başlangıcı için önemli bir galibiyet oldu. Burada oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Buraya gelip bizi destekleyen, yine havalimanında, otelin önünde bizi destekleyen taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Barış bizim oyuncumuz. Oyuncumuza, her oyuncumuza olduğu gibi sahip çıkmamız gerekiyor. Benim, tabii başkanımız bununla ilgili konuştu, yönetimimizin açıklaması oldu. Benim aynı şekilde arkadaşları bu şekilde düşünüyor ve Galatasaray taraftarı da her zaman kendisi için mücadele eden, en iyisini yapan oyunculara hep sahip çıkmıştır. Barış tabii ki genç bir oyuncu, hatalar yapabilir, yanlışlar yapabilir. Ama Barış'a burada bizim destek olup, yani Galatasaray'ın gerçekten, yani eğer Barış kötü niyetli olsaydı, çünkü bu teklif Barış'a yeni gelmedi, daha önceden gelen bir teklif, yani bir kafa karışıklığı vardı. Ama bizim ilk iki haftada, yani santraforumuzun olmadığı, Osimhen'in birinci hafta olmadığı, ikinci hafta kulübeden biliyorsun Osimhen de Icardi geldi. Yani bu bölümlerde Barış oynayarak ve attığı gollerle takımın galibiyetinin önemli bir rol oynadı ve takıma bu anlamda hep destek verdi. Yani eğer Barış gerçekten kötü niyeti olsaydı, farklı bir şey düşünseydi bu maçlarda da oynamazdı. O yüzden özellikle son hafta hem kafa karışıklığı, bunu da oyunculara, diğer oyunculara belirtmemesi, yansıtmaması da gerekiyor. O yüzden zaman zaman burada takımdan ayrı tuttuk ve buraya getirmedik. Yani bu yüzden oyuncumuzun o kafa karışıklığını takıma yansıtmaması çok önemliydi. Burada da oyuncuyu dışarıda tutmak istedik. O yüzden oyuncumuz, bizim oyuncumuz, yani maddi olarak tabii ki her oyuncunun bir değeri var ama son 3 yılda bizle beraber bu şampiyonlukların hepsinde yer aldı. Geçen sene devre arası yine önemli bir teklif almasına rağmen Premier Lig'den yine bizde kalıp şampiyonlukta önemli rol oynadı. O yüzden yani Barış hata yapabilir ama Barış'ın gerçekten genç bir oyuncu olduğunu ve Onun gerçekten doğru bir şekilde yönlendirmemiz, yönetmemiz gerektiğini göstermemiz gerekiyor. Biz burada Galatasaray Kulübü olarak tabii ki her oyuncumuza sahip çıkıp onlar için adımlar atacağız. Onlar da Galatasaray için adımlar atacak ve dediğim gibi bizim için önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Çok çabuk yani silip atıp atabileceğimiz bir oyuncu değil Barış. Yani milli takımın önemli bir oyuncusu. Hep söylüyorum, hatası var, yanlışı var tabii ki ama genç oyuncuların bu tür hataları olabilir. Ve Galatasaray taraftarı da her zaman oyuncularına sahip çıkan, destek olan bir taraftardır. Ve o yüzden bu dönemden de en güçlü şekilde atlatmamız önemli. Transferin son günleri, hiçbir şekilde oyuncu satmayı düşünmüyoruz. Özellikle bizim için önemli olan oyuncuları satmayı düşünmüyoruz. Bunun yanında önemli transferler takıma kazandırmak istiyoruz. Yani oynadığımız oyun, oyuncularımız yani yavaş yavaş hepsi forma giriyor ve bu oyunu daha da yukarıya çekecek, Şampiyonlar Ligi seviyesine çekecek yine takıma önemli takviyeler yapacağız. O yüzden Barış'ın da burada bizle devam etmesi bu anlamda önemli olacak. Tabii ki başkanımız, yönetim kurulumuz her oyuncuyla ilgili son kararı verebilecek kişi onlardır. Onların kararları çok önemli. Bu süreçte de en doğru kararı vereceklerini takım için ve camia için biliyoruz.